Işık ya da karanlık. İşte bütün mesele bu. Gerisi hikaye. Gerisi gerçekten hikaye. Fotoğrafta ışıktan sonra en önemli ikinci şey hikayemiz. Yani konumuz, kadrajımız. Buna başka bir videoda değineceğiz tabii ki. Bugünkü konumuz ışık. Bugün dramatik bir giriş yaptım. Olmak, olmamak, ışık, karanlık falan. Çünkü ışık konusu gerçekten çok önemli. Işığın olmadığı bir yerde görüntüden söz edemeyiz. Dolayısıyla fotoğraf da orada oluşmaz zaten. Ama iğne deliği kadar bir yerden bile gelen bir ışık bize çok güzel görüntüler veriyor. Hatta iğne deliği diye boşuna söylemedim. Kamera obscura hiç duydunuz mu çocuklar bilmiyorum. İlk tarihte fotoğraf makineleri karanlık bir odada, bu oda kadar büyük bir odada ya da bir kutuda açılan küçük bir iğne deliğinden içeri sızan ışıkla oluşturulmuş görüntülerden esinlenilerek yapılmıştı. Biliyor muydunuz bunu? Işığın fotoğrafa olan etkisi iki ayrı boyutta incelenmelidir. Konunun üzerine gelen ışığın şiddeti de fotoğrafta büyük değişiklikler yaratır ve ışığın geliş yönü de fotoğrafta değişiklikler yaratır. Işığın geliş yönü fotoğrafın derinliğini, duygusunu, anlamını nasıl değiştiriyor? Biz bugün sizinle bunları inceleyeceğiz. Karşıdan gelen ışıkta ışık kısmen veya tamamen fotoğrafı çeken kişinin arkasından gelir ve konunun üzerine cepheden düşer. Bu yönden gelen ışıkta gölgeler basık ve konunun arkasına düşmüştür. Renklerin doğru şekilde oluşması için tercih edilen bir çekim yöntemidir. Bu tür ışıkta kontrast yumuşak ve fotoğrafın derinliği nispeten daha azdır. Bu ışık tarzındaki fotoğraflarda ışık konunun üzerine sağ veya sol yandan düşer. Konunun bir yanı daha aydınlıkken diğer tarafı karanlıkta kalır ve dolayısıyla iki taraf arasında kontrast ve gölgeler oluşur. Yandan gelen ışık bu özellikleriyle fotoğrafın derinliğini ve hareketini arttırır. Rembrandt ışığı olarak da bilinen bu ışık türünü fotoğrafçılar genelde duygusu ve fotoğrafa kattığı anlam yüzünden çok sık kullanırlar. Bu ışık tarzıyla çekilen fotoğraflarda konu ışıkla fotoğraf makinesinin arasındadır. Yani ışık kaynağı konunun arka tarafında kalmıştır ve uzun gölgeler oluşmaktadır. Bu fotoğraflarda detaylar kaybolmuştur, kontrast çok yüksektir ve genelde silüet şeklindedir. Hani bu gün batımında çekilen portre fotoğraflarını düşünün, oradaki silüetleri düşünün. İşte bunların hepsi ters ışıkla çekilmiş fotoğraflardır.
Peki çocuklar, biz evimizde hangi ışık kaynaklarını kullanabiliriz? Doğal ışık kaynağı olarak güneşi kullanabiliriz tabii ki. Camdan gelen ışıkla hem ters ışık hem yandan gelen ışık hem de karşıdan gelen ışık örnekleri çekebiliriz rahatlıkla. Fotoğraf makinemizi ve konumuzu nasıl yerleştireceğimizi öğrendik. Bunları deneyin lütfen. Eğer akşam çekim yapacaksanız da size bir yapay ışık kaynağı olarak masa lambalarını tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Yine doğru yerleştirme ile ters ışık, yandan gelen ışık ve cephe ışığı ile ilgili güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Bu arada hani en başında söylemiştim ya, ışık olmadan fotoğraf olmaz diye. Aslında fotoğraf kelimesinin içinde de gizli, biliyor musunuz ışık? Yunanca'da foto ve graf kelimeleri birleşmiş, yani ışık ve çizmek kelimeleri birleşmiş ve fotoğrafı oluşturmuşlar. Yani ışıkla çizmek anlamında. Nasıl ki bir ressam fırçası ya da işte boyası, kalemi olmadan resim çizemezse bizler de ışık olmadan fotoğraf çekemeyiz. Hoşça kalın.